Herkese merhaba, herkese selamlar. 9 Eylül 2025 günündeyiz. Bugün çok önemli bir gelişme oldu. Orta Doğu gelişmelerini kökten etkileyebilecek bir gelişme. İsrail bugün Katar'a havadan saldırdı. İsrail basınına göre saldırıya 10 İsrail savaş uçağı katılmış. Katar basını ise saldırıda 12 füzenin kullanıldığını yazdı. Demek ki en az 12 füze atılmış. Saldırının hedefinde ise Hamas'ın siyasi liderleri ve müzakerecileri vardı. Katar'daki Hamas liderliğine saldırıyı İsrailli bir yetkili haber ajanslarına doğruladı. Katar'ın El Cezire televizyonunda haberinde Katar'daki Hamas ateşkes müzakerecilerine saldırı düzenlendiğini açıkladı. Daha sonra İsrail ordusu açıklama yaptı. Hamas terör liderliğini hedef aldık dedi. Netanyahu'nun başbakanlık ofisi ise saldırıyı İsrail olarak tek başına yaptıklarını söyledi. Tüm sorumluluğun kendilerine, İsrail'e ait olduğunu iddia etti. Biz dedi bu girişimi başlattık ve biz sonuçlandırdık. Başka kimse yok. Tamamen bağımsız bir şekilde bu saldırıyı biz yaptık dedi Netanyahu. Oysa ki İsrail basını Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırıda güçlü bir rol oynadığını iddia etti. Amerika'nın İsrail'e yardım ettiğini söylediler. İsrail'in Kanal 12 televizyonu Amerika Başkanı Donald Trump'ın saldırı öncesinde İsrailli yetkililerle görüştüğünü ve saldırıya yeşil ışık yaktığını açıkladı. Netanyahu saldırının İsrail tarafından tek başına yapıldığını söylese de uzmanlar Amerika'nın İsrail'e bu saldırıda hava ikmali yapma ihtimalinin yüksek olduğunu, yine istihbarat ve diğer teknik katkılar da vermiş olabileceğini söylüyorlar. Salı günü Katar'ın başkenti Doha'da çok sayıda patlama sesi duyuldu. Seslerin ardından şehrin Lektifya benzin istasyonundan siyah dumanlar yükselmeye başladı. Bu istasyonun hemen yanında küçük bir yerleşim sitesi var ve bu bölge Gazze çatışmalarının başlangıcından bu yana Katar Emirliği tarafından 24 saat sıkı koruma altındaydı. Bu anlamda Hamas temsilcilerinin bu yerleşim alanında yaşadığı veya yaşadıkları yerlerden birinin de burası olduğu herkesin hemen hemen bildiği, tahmin ettiği bir sırdı. Bugün ise İsrail istihbaratı bu yerleşim noktasında Hamas'ın 5 önemli isminin toplantı yapacağını haber aldı. Böyle bir istihbarat aldılar. İşte İsrail jetleri bu toplantının yapıldığı yeri vurdu.
El Arabiya gazetesi saldırıda Hamas'ın üst düzey yöneticisi Halil El-Hayya'nın öldürüldüğünü yazdı. Katar, Mısır ile birlikte çatışmaların başından beri İsrail ile Hamas arasında arabuluculuk yapıyordu. Rehinelerin kurtarılması, Hamas'ın taleplerinin İsrail'e, İsrail'in taleplerinin Hamas'a aktarılması gibi, hatta Hamas ve İsrailli yetkililer bazı toplantılarda doğrudan da görüşme yaptılar. İsrail temsilcileri çok kere Doha'ya bu amaçla geldiler. Hatta CIA direktörü, Mossad direktörü de Doha'ya geldiler ve Hamas ile bu müzakerelerin bir parçası oldular. Ancak Temmuz ayından bu yana Hamas'la görüşmeler tıkanmıştı. Herhangi bir görüşme yapılamıyordu. Katar aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki en önemli müttefiklerinden biri. Katar, Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük hava üssüne ev sahipliği yapıyor. Doha yönetimi İsrail saldırısını korkakça diye nitelendirdi ve saldırının uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu söyledi. Katar, İsrail saldırısını mazur görmelerinin mümkün olmadığını söyledi. Ama misilleme yapıp yapmayacağını açıklamadı. Sadece mümkün olan en güçlü şekilde İsrail saldırısını kınıyoruz dediler. Katar ayrıca Hamas ile İsrail arasındaki arabuluculuk rolünü de askıya aldığını açıkladı. Katar'ın ardından Birleşik Arap Emirlikleri Katar'la birlikteyiz dedi. İsrail saldırısının haince olduğunu söyledi. Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra bölgedeki hemen hemen tüm ülkeler İsrail'in saldırısını kınadılar. Gerçekten vahim bir saldırı, tarafsız bir devletin topraklarının savaş uçaklarıyla vurulması günümüzde çok sık rastladığımız bir durum değil. Basına yansıyan iddialara göre İsrail saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri'ne önceden haber vermiş. Saldırı hakkında Katar'ın bilgilendirilip bilgilendirilmediği ise henüz bilinmiyor. Katar, Orta Doğu bölgesinde diplomasi ve arabuluculuk rolüyle öne çıkmak isteyen bir ülke. Bugün yaşanan saldırı Katar'ın bu rolüne büyük bir darbe vurdu. Katar, geçtiğimiz Haziran ayında yaşanan 12 günlük İran-İsrail savaşında da biliyorsunuz hedef olmuştu. Nükleer tesisleri Amerikan uçakları tarafından vurulan İran, bunun intikamını almak için misilleme olarak Katar'daki Amerikan hava üssüne göstermelik de olsa bir füze saldırısı gerçekleştirdi. Katar o saldırıyı da güçlü bir şekilde kınamıştı.
Peki şimdi saldırının detaylarını aktardık. Tabii bundan sonra daha fazla detaylar gelecektir. Yarın belki bir program daha yapma ihtiyacı olur. Ama şimdilik elimizdeki bilgiler bunlar. Bu bilgilerden hareketle bu saldırı ne anlama geliyor ve Orta Doğu'nun geleceğini nasıl etkileyecek? Öncelikle pek çok ilk var bu saldırıda. Yani birçok ilk bu saldırıyla gerçekleşmiş oldu. Katar ilk kez İsrail tarafından vuruluyor. Tarafsız bir ülke, Batı tarafından desteklenen bir ülke. Batı'nın da burada yatırımları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefik saydığı bir ülke Katar. Hamas siyasi liderliğinin bir kısmı yıllardır Katar'da yaşıyor. Katar'da konuşlu durumda, bu doğru. Ama bir anlamda Batı'nın da onayıyla bu gerçekleşiyor. Hatta İsrail bile yıllarca Katar'ı bir anlamda kullandı. Hamas'la temas kurmak için veya Hamas'ı bir şekilde yönlendirmek için Katar'dan faydalandı İsrail. New York Times gibi Amerikan gazetelerine yansıyan bilgilere göre Netanyahu hükümeti zamanında Katar'ın Hamas'a maddi yardım yapmasına bile yol açtı, kapılar açıldı. Katar'dan gelen böyle valiz dolusu, çanta dolusu paralar Hamas'a ulaştırıldı. Tabii Katar bunu niye yapıyor? Sadece Hamas meselesi değil, Gazze'ye insani yardım veyahut da Gazze'ye sosyal, kültürel yardımda bulunabilmek için zamanında bazı rollerde Katar oynadı. İkinci olarak İsrail Katar'daki Hamaslıları bir istihbarat operasyonuyla öldürmedi. Yani İsrail'in aslında tarzı şudur. Mossad İran'da veya Suriye'de veya bir başka ülkede, bir işte Birleşik Arap Emirlikleri veya Katar'da çalıştığı kişilerle, casuslarla, suikast timleriyle planlar yapar. Gider bir kişiyi uzaktan ateş ederek öldürür veya zehirleyerek öldürür. Bir yolunu bulur. Yani bir casusluk faaliyeti olarak, bir istihbarat faaliyeti olarak bu işleri yaparlar. Sonrasında da İsrail bu saldırıyı ne kabul eder ne de yalanlar. Sorduğunuz zaman cevap vermezler. Ama yeni İsrail böyle değil. Yeni İsrail gidiyor savaş uçaklarıyla o ülkede vurmak istediğini vuruyor. Bunu daha önce gördük. Biliyorsunuz Hamas lideri İran'da Cumhurbaşkanlığı sarayının bölgesinde, bahçesindeki bir konuk evinde yatak odasında vurularak öldürüldü. Suriye'de de benzeri bir şey oldu. Suriye'de İran konsolosluğu İsrail savaş uçakları tarafından vuruldu.
Yine en son Yemen'de Yemen'in başbakanı, bakanları İsrail savaş uçakları tarafından vuruldu. Şimdi Katar'da ise durum daha vahim çünkü Katar tarafsız bir ülke. İsrail'le somut bir savaş gibi, çatışma gibi somut bir sorunu olmayan bir ülke. Yani bir Suriye değil, bir Lübnan değil, bir Yemen veya İran değil Katar. Şimdi sıra Katar'a geldiyse bundan sonra sırada kimlerin olabileceğini düşünmek bile istemiyor insan. Bu anlamda İsrail askeri politikalarını kökten değiştirmiş durumda. Orta Doğu'da ülkelerin neredeyse yarısını doğrudan vurdu İsrail uçakları. Üstelik bunun devamı gelecek diyorlar. Hamas'ı başka ülkelerde de vuracağız diye açıklama yapıyor İsrailli yetkililer açıktan basının önünde. Burada büyük bir strateji değişimi var. Bunu görmek gerekiyor. Karşımızda bölgedeki her ülkeye saldırmak isteyen bir İsrail ve onu hoyratça, biraz düşüncesizce destekleyen bir Trump yönetimi var. Çok tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli. Saldırının bir diğer boyutu ise Trump desteği. İddiaya göre bu saldırı Trump, damadı Kushner ve İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer arasında kararlaştırılmış. Arasında yapılan bir görüşmeden sonra kararlaştırılmış. Güya Trump saldırıya yeşil ışık vermiş. Eğer bu iddia doğruysa Trump'ın ateşkes ve büyük barış planlarını uygulama şansı kısa sürede hiç yok gibi bir şey. Belki zaten onun aklında da böyle bir şey yok. İşin doğrusu ateşkes ve barış konusunda Trump ekibinin samimi olduğunu hiç düşünmedim. Trump İsrail konusunda başından beri zaman kazandıran, İsrail lehine çalışan, dikkatleri dağıtan, perde gerisinden ise Netanyahu hükümetinin amaçlarını sonuna kadar destekleyen bir rol oynadı. Trump'ın Rusya konusunda da böyle bir durum var bakın. Yani Trump konusunda ben öngörüde bulunamam ama iki konuda çok rahatlıkla gözüm kapalı bir şeyler söyleyebilirim. Birisi Rusya'ya olan desteğidir. Diğeri ise ondan da daha güçlü bir destek, İsrail'e olan desteğidir. İran meselesinde, Batı Şeria konusunda hep böyle oldu. Göstermelik sert tepkilerin hepsi boş çıktı. İsrail ne dediyse o oldu ve bu hep Amerika'nın, Trump'ın desteğiyle oldu. Korkunç bir döneme girdik diyebilirim. Netanyahu'nun ve Trump'ın çılgın politikaları şu anda uygulamada. Orta Doğu'ya yön veren Netanyahu ve Trump ikilisi.
Ve Orta Doğu'da her devlet tehlikede, risk altında. Trump-Netanyahu ikilisi bölgeyi önce çekiçle, gürzle, güçle, kuvvetle şekillendirmek istiyor. Topla, tüfekle dövmek istiyor. Ardından Arapları, bölge ülkelerini İsrail'le anlaşmaya mecbur bırakmanın peşindeler. Tabii bu arada sınırlar değişecek, liderler değişecek, bazıları öldürülecek, ayaklanmalar çıkacak, ülkeler parçalanacak. Yani İsrail Suriye'de neyi hedefliyorsa aslında bütün Orta Doğu'da onu hedefliyor. Sadece sıranın gelmesi bekleniyor. Bu arada Gazze'nin boşaltılması ve Batı Şeria'nın İsrail'e katılması planları da tam hız arka planda devam ediyor, gidiyor. Gazze'lilerin Mısır'a yerleştirilmesi için tüm kapılar zorlanıyor. Bazı Afrika ülkeleri de gündemde. Yani Gazze'lileri trenlere, otobüslere dolduralım, şuraya Libya'ya yollayalım, Güney Sudan'a yollayalım. Bu planlar da, araştırmalar da devam ediyor. Ama asıl hedef ülke Mısır. Mısır kabul etmezse bu iş İsrail-Mısır çatışmasına kadar gidebilir. Veya Mısır'ı Trump ikna edecek. Ya sözle ikna olacaklar ya da hani derler ya kötekle ikna etmeye çalışacak Trump ve İsrail Mısır'ı. Bu stratejide Suriye ise fiilen 3 veya 4 parçaya bölünecek. Suriye'nin daha geniş bir kısmı ise İsrail'e katılacak, ilhak edilecek. Lübnan'ın da bir kısmı, özellikle bu Hermon Dağı ve çevresi Suriye, Lübnan sınır bölgesinde en stratejik, en kıymetli yerler birer birer İsrail'e bırakılacak, İsrail'in eline geçecek. İsrail'in planı böyle. Amerika'nın da planı böyle. Bakın Amerika'nın temsilcileri, büyükelçileri, siyasileri bir şeyler söylüyor. Hiçbirine dikkate almayın. Çünkü bugün böyle söyleyecekler, bir hafta sonra farklı, iki hafta sonra farklı. Hepsinin niyeti bir, tek. İsrail hiçbir siyasi, hukuki ve etik sınırlamayla kendisini bağlı hissetmiyor. Bunlar beni bağlamıyor diyor. Orta Doğu'nun tamamını kendi çıkar ve güvenliğine göre değiştirebileceğini düşünüyor. Bu bağlamda başbakanlar, bakanlar, generaller, müsteşarlar hepsi hedefte. Onların hepsini meşru hedef sayıyor İsrail. Gerekirse vururum diyor. Dedik ya, Yemen'de neredeyse bir kabineyi toptan öldürdüler. İran'da Genelkurmay Başkanı, generaller, bilim adamları Hepsini vurdular. Lübnan'da ve Suriye'de herkes hedefte, vuramayacakları kimse yok gibi bir şey. İsrail hoyratça davranıyor. Çünkü Amerika desteğini arkalarında hiç bu kadar güçlü hissetmediler. İsrail, Netanyahu yardımcıları kendilerini Amerika'nın burada bir askeri gibi, generali gibi güçlü hissediyorlar. İşin onlar açısından iyi tarafı, onlar ne istiyorsa Amerika da onu istiyor. İsrail'in Gazze ve diğer politikaları tüm dünyada tepki çekse de işte ne diyor İspanya Başbakanı, soykırım diyor. Avrupa'dan çeşitli tepkiler var. Fransa ben Filistin'i tanırım diyor. Neyi tanıyacaksın ki? Ortada bir Filistin devleti yok ki. Hayali bir devleti tanısan ne olur, tanımasan ne olur? Yani sahaya baktığında bir devleti var eden her şeyden önce bir coğrafyaya sahip olmalıdır. İki, insanlara sahip olmalıdır, bir halka sahip olmalıdır. Üç, orada yaşayacak kadar bir gücünün olması gerekir. Bunlar varsa diğer devletler de onu devlet olarak tanıyorsa devlettir. Ama bunların hiçbiri yok, sadece sen onu devlet olarak tanıyorsun. Bunun bir anlamı olmaz. İşte İsrail buna güveniyor. Yaptığı her politika Amerika'nın da onayladığı, istediği politikalar. Avrupa değil bütün dünya İsrail'i kınasa fark etmez diye düşünüyorlar. Sadece Amerika'nın kendilerine verdiği destekle amaçlarına ulaşabilecekleri kanaatindeler. Çin ve Rusya ise İsrail'e tepki konusunda belli bir çizgiyi aşmıyorlar. Bir kere Çin yeterince kendisini güçlü hissetmiyor. Evet, İran'ı destekleyebilir, Gazze'de Gazze'yi destekleyebilir ama bu diliyle bir destek. Oraya asker göndermesi şu aşamada söz konusu değil. Rusya'nın ise çift taraflı oynama ihtimali yüksek. Yani bir yandan İsrail'le anlaşıp diğer taraftan İsrail'i lanetliyor gibi Rusya görünüyor da olabilir. Katar'daki saldırıya dönecek olur isek, Katar'ın bundan sonra Hamas ve İsrail arasında arabulucu olması çok zor. En azından kısa vadede durum böyle. Ayrıca bir turizm ve ticaret ülkesi olmaya çalışan Katar'ın önce İran, şimdi de İsrail tarafından havadan vurulması bazı şeyleri yeniden düşünmesini gerektiriyor. Bugün Katar'ın başkenti Doha'da insanlar çığlık çığlığaydı. Yani böyle bir turizm ülkesi, böyle bir ticaret ülkesi oluşturmanız çok zor. Bu uyarı Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt ve Suudi Arabistan için de geçerli. İsrail bölgede Trump'ın tabancası gibi patlıyor. Amerika'nın gücüyle her istediği yeri vuruyor. Hamas'a baktığımızda ise Netanyahu hükümeti Hamas'ın 7 Ekim saldırısını tepe tepe kullandı.
Hatta Netanyahu'nun rakipleri bu saldırıya Netanyahu hükümetinin kendisinin göz yumduğunu, saldırının geleceğini bildiklerini, bir komplo kurduklarını dahi iddia ettiler. Bunun belgeleri de var. Yani saldırının geleceğini bir yıl öncesinde birçok İsrail kurumu raporlamış. Netanyahu bunları görmezden gelmiş. Deniyor ki büyük ihtimalle bu saldırı olsun da ben de Gazze'ye girebileyim diye düşündü diyorlar. Hamas'ın elindeki İsrailli rehineler Netanyahu'nun çok işine yaradı. Hamas şöyle düşündü. Ben yüzlerce rehine aldım. Bunların bir tanesi için bile İsrail çok büyük tavizler verir. Oysa ki öyle değildi. Netanyahu içeride seviniyordu. Hamas iyi ki işte kadın almış, çocuk almış, ihtiyar insanları almış. Ne kadar güzel diye içeride ellerini ovuşturuyordu Netanyahu. Çünkü niye? Ne yaparsa yapsın Gazze'de o rehineler orada durdukça dünya kamuoyunda belli bir desteği alabileceğini düşünüyordu Netanyahu. Bunu da bir, bir buçuk yıl tepe tepe kullandı. Artık sonuna gelindi. Hamas, Netanyahu ne istediyse adeta ona göre davrandı. Tabii isteyerek değil, bilmeden böyle davrandı. Bu meselede benim kanaatim güç dengesizliği kadar stratejik akıl yoksunluğu da var. Yani İsrail'in karşısında duran Arap dünyasında, işte ne bileyim Filistin yönetiminde ciddi bir stratejik akıl yoksunluğu görüyorum. Netanyahu hükümeti bundan sonra rehine konusunu kapatmak istiyor. Yani rehinelerin canlı değil ölü gelmesi Netanyahu'nun işine daha çok gelir. Onlar bir an önce gelsin, İsrail de Gazze'nin tamamını alsın. Gözlerini karartmış durumdalar. Gazze'yi adım adım ele geçiriyorlar. Zaten şu anda Gazze'nin %80'den fazlası İsrail ordusunun kontrolünde. Bölgeyi dilim dilim böldüler. Denizle İsrail sınırı arasında koridorlar açtılar, tel örgüler çektiler, tanklar, toplar, bir, bir sürü güvenlik araçlarını buralara yığdılar. Şimdi kalan binaları tek tek yıkıyorlar ve kuzeyde kalmış Gazze'lileri güneye doğru süpürmek istiyorlar. İtmek istiyorlar. Boşalan yerlere ise Yahudi yerleşim kolonileri kuracaklar. En nihayetinde Gazze'yi İsrail'e ilhak edecekler. Tüm bunlar İsrail'in planları ama sadece onun değil, aynı zamanda Trump'ın da planları. Bugün İsrail'in Katar'a saldırısını ve sonuçlarını konuştuk. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Önemli bir şey olursa ilave yayınlarla sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.